Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem para kazanabileceğiniz hem de YouTube izlenme, takipçi, Instagram takipçi ve beğeni kazanabileceğiniz bir site tanıtacağım. youtubeabone.com
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark.
Sitemiz bu arkadaşlar. Buraya üye oluyoruz öncelikle. Ben üye oldum ve giriş yaptım. Bu site işleyişi çok basit. Biz video izledikçe kredi kazanıyoruz. Krediyi de bakiyeye çevirebiliyoruz. Burada krediyi bakiye dönüştür kısmı var. Her 5000 kredi bize 4 kuruş, 40 kuruş olarak dönüyor. 40 kuruş. Evet arkadaşlar, şu an benim 80 kuruşum var. Çünkü 10.000 kredim vardı. Bugün değiştirdim. Gördüğünüz gibi 10.000 krediyi 80 kuruşa çevirdim. Siteyi deniyordum. Söyleyeceklerim böyle. Burada aynı anda içerik de ekleyebiliyoruz. İstersek beğeni arttırabiliyoruz. İstersek takipçi kazanabiliyoruz. Kısa linklerimizi tıklatabiliyoruz. Buradan da para kazanabilirsiniz. Yine web sitemize hit arttırabiliyoruz. Atıyorum bir web site açtınız kendinize. Deneme.com mesela. Siz sitenin ziyaretçi sayısını artsın istiyorsanız burayı deneyebilirsiniz. Böylece sitenizi ziyaret eden insan sayısı artar ve siteniz arananlarda daha öne çıkmaya başlar. Yine YouTube için organik dislike, like, izlenme, izlendiği kadar kredi diyor. Burada 4000 saat kasabileceğiniz bir sistem var. Videonuzu işte atıyorsunuz. Burada yazıyor mesela, bunu seçelim. Ayrıntılar yazıyor her seçenekte. İşte videonuzun yayınlanması için hesabınızda en az 501 kredi olması lazım. Videonuzun uzunluğu kadar ve krediniz olduğu sürece izleniyor. Her 30 saniyede 30 kredi hesabınızdan düşülüyor diyor. Bu aynı şekilde bizde de geçerli. Mesela kredi kasmaya başlayalım. Otomatik video izlemeyi başlat dedim ve aşağıya indirdim. Burada kendi 100 saniyede 40 kredi kazanıyor. Ekstra olarak sesini kapatalım arkadaşlar. Otomatik web site ziyaret et dedim ve surf'ü başlat dedim. Sadece bu ikisiyle bir günde yaklaşık hani nasıl söyleyeyim size 4000-5000 kredi kasabilirsiniz. Yani günlük 1 liraya yakın kazanabiliyorsunuz. Ödeme şekline gelelim. Ödeme al dedik buradan.
En az 7,5 lira Papara hesabında ya da en az 22,5 lira olduğunda banka hesabına ve en kötü ihtimal kripto para cüzdanıyla ödeme alabiliyoruz. Ödeler ortalama olarak talep tarihinden sonraki 3 iş günü içinde yapılır. Talepler incelenerek hile yaptığı tespit edilen kullanıcılar ödeme yapılmaz ve kalıcı olarak yasaklanır. Öde alan üyelerimizin yüklediği ödeme kanıtlarına buradan ulaşabilirsiniz. Bakalım. Arkadaşlar site şu ana kadar 33.914 lira 87 kuruş ödeme yapmış. 2396 kişiye yapmış. Yine sırada 211 lira bekleyen 14 kişi varmış. İptal edilen tutarlar var. Bu da hile, sitede hile yapanlar için düzenlenmiş. İşte bunun gibi örnekler var. Bizim şimdi içeriklerimize gelelim arkadaşlar. Yok şu an biz bir içerik ekleyelim. Nasıl ekleriz içeriğimizi? Buradan bir diyelim ki web site organik hit arttırma. Sitemizi hit arttırdık. Buradan herhangi bir web site yazıyorsunuz. İçerik ekleyi. Şuraya sadece buralarla oynamanıza gerek yok. Buraya sadece sitenin linkini ve içerik ekle, çok basit. Bu kadar. Yine nasıl kredi kazanırız onlara gelelim. YouTube Vizyon var arkadaşlar. Burada tıklıyorsunuz ve sadece otomatik video izlemeye başlıyor saatlerce. Ama bunu durdurduğunuzda oluyor. Şu an kredi kasıyor. Gördüğünüz gibi kredimiz artıyor. Buradaki sekmelerde kredimiz artıyor gördüğünüz gibi, bunları izleyerek. Ve referans sistemi var. Ortaklık programında. Atıyorum buradaki referans kodu var. Bu referans koduyla kaydolduğunuzda burada sistemde toplam referans bir kişi artıyor. Siz para kazandığınızda referans linkiyle kayıt olan insanlar da sizin kazandığınızdan komisyon alıyor. İşte siz kazanıyorsunuz, ona da kazandırıyorsunuz. Böylece herkes kazanmış oluyor. Yine ödeme talebi yapıyoruz. Papara'da en az 1 lira ödeme alabiliyoruz arkadaşlar. Yine banka 1 lira, kredi kartı 1 lira, 1 lira, en az 1 lira olması gerekiyor ödeme almak için. Gördüğünüz gibi Hani merak ettiğiniz bir şey olursa yine yardımcı olurum. Video kaç dakika oldu onu bilmiyorum ama işte burada arkadaşlar kredimiz gözüküyor. Bakiyemiz gözüküyor. Toplam etkinliğimiz gözüküyor. Toplam etkinliğimizin ise şöyle bir faydası var. 10 günlük 300 kredi ve 600 prestij bonusu kazanmışım. Bunu hemen aldım. Level 10 oldum. Günlük 300 kredi ve 600 prestij bonusu kazandım. Burada arkadaşlar toplam etkinlik sayımız var. Bakın 2018'de. 50 etkinlik yaptığınızda 50 kredi kazanıyorsunuz. 100 etkinlik yaptığınızda 125 kredi, 250 etkinlikte 250 kredi, 500'de 370. Ben nereye kadar gelmişim? Ben 1250'yi geçmişim ve 1250 kredi ödül almışım. Yani bu oluyor ki bize neredeyse 40 kuruş kazandırıyor. Toplam 2500 olduğunda 2500 olacağım. Burada yani bana 20 kuruş hesabıma geçecekler. Direkt. Yine 5000 etkinlikte falan filan gidiyor. Premium üyeliğe kadar gidebiliyor arkadaşlar. Yine günlük referans geliriniz burada gözüküyor. Ben yine referans linkini kopyalayacağım sizin için ve benim için. <laughs> Buradan kaydolursanız benim için iyi olur arkadaşlar. Ben kazandıkça siz kazanırsınız, siz kazandıkça ben kazanırım. Bunun gibi şeyler. Yine bir YouTube dislike'ı deneyelim. Burada site böyle geliyor. Dislike'a bastığınızda affedersiniz, bir site açılıyor. Yine YouTube sayfası açıldı bize. Bizim buradan dislike atmamızı istiyor. Ya dislike'ımızı attık arkadaşlar. Sayfayı kapattık. Ve bize kredimiz gelecek bir hata yaşanmazsa. Hata yaşanmadı ve kredimiz geldi. Bunun gibi yine toplam etkinlik sayımızı arttırabilirsiniz. Günlük etkinlik sayınızı arttırabilirsiniz. Günlük 200 etkinlik yaptığınızda bize bonus ve ödül geliyor. Yine level sistemi var. Level sistemi arttıkça buradaki turbo artıyor. Yani günlük %5, %10, %15 artıyor. Her level atladığınızda %5 gelen kredi sayısı artıyor size. Atıyorum 100 kredilik bir içerik yaptınız. %5 arttığı için biz o etkinlikten 105 kredi kazanıyoruz. İşte böyle arkadaşlar. Yine kullanabilmemiz için Chrome gibi bir tarayıcı indiriyoruz. Burada yeni versiyon Firefox tarayıcı V2.4 var şu an güncel. Ben bunu indirdim ve kurdum. Burada kurduğunuzda bunlar otomatik yapıyor. Bir yıldız daha kaydediyor. Bizim web sitemiz bitmiş mi? Hayır, sayfa aynı açmışız. Şuradan web site izle yapalım.
Surf'ü başlattık arkadaşlar. Yine biz kredi kazanmaya başlıyoruz. Bir yandan YouTube'dan bir yandan da web site izleyerek gelir elde ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdaki referans linkinden kaydolabilirsiniz. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğeni veya yorum atabilirsiniz. Bu videoda para kazanma ve reklam yaptırma sitesini inceledik. Siz de böyle siteleri takip ederek para kazanabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.